Hepinize, mer- hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun süredir çekmediğim bir bölüm ve yani ilk defa çektik, çektiğim olabilir. Sizlerle birlikte Special Forces Group iki oynuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Uzun süredir video gelmiyordu. Onun için e, kusura bakmayın da şunları bir... Aa, kolsuzum. Sıkılmıyor bunu arkadaşlar. Öldürdüm. Hemen arkadaşlar şimdi şöyle şu bayrağımızı aldı şerefsiz. Dur şimdi dur. Ver şunu ya. Aa, donuyor. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar durun bir. Şimdi şuradan daha oyunda dört beş kişi varmış. Ee, gerçek insanlarla girdim. Şimdi bakalım. Bayrak kapmaca oynuyoruz şu an bu arada. Hop, bunu öldürdüm. Oo, Farzan kafama attı yo. Ama beni çok güzel vurdu var ya. Arkadaşlar gördünüz zaten yani adam baksana. Oo, benim elimdeki silaha bakın. Çok güzelmiş ve şimdi oyun bitecek. Silah almaya gerek yok. iki bir. Berabere bitti gördüğünüz gibi. Oha, oradan sıkıyorlar. Hadi öldüremedik ki. Şimdi hemen buradan şu şunu alalım. İyi bir silah. Şimdi arkadaşlar hemen aldık. Şimdi tarayacağız adamları. Neredesiniz lan? He, he dur dur dur. Dur. Bak bu bu, bu niye sıkmıyor ya? Baksana vuruyorum hasar yemiyor. Arkadaşlar vuruyorum hasar yemiyor. Bak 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 görüyorsunuz. Bazıları değiyor. Ona rağmen hasar yemiyor ama. Orada. Bu çok zormuş. Hadi. Aa, oradan çıktı. Hop Farzan sen. Aa arkadaşlar bu beni geçen el öldüren adamdı. Farzan. Alalım şu M P beşini. Biraz yakın takılalım ya. Biri var mı onda? Yok. Of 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 of. Bu shark. Köpek balığı. Bakalım biri var mı? Aa, burada. Aa çıktı far ya bak Farzan. Yine bu adam öldürdü arkadaşlar beni ya. Adamdan bıktım. Adam peşimi bırakmıyor. Arkadaşlar bu arada yaz tatilinde neler yapıyorsunuz? Oyunlar oynuyor musunuz? Ders çalışıyor musunuz mesela? Neler yapıyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Beyler bir durun, ben şuradan şunu çekeyim. Avuk. Susturucu tak arkadaşlar. Oh dur. Dur bekle şunu alayım. Bak sıkıyorum kafasına, ona rağmen hasar az veriyor. Dur lan, bu bizim bayrağı götürüyor. Ah, Wolf'u öldürdüm arkadaşlar. Aa, biz eksi biriz. Şimdi Tundra istiyorum ben. Tundra nerede? Tundra. Hah, burada. Verdim arkadaşlar oyumu Tundra'ya. Yani kaleye, kale savaşlarına. İki kişi, bir, iki, ikinci kişi de oraya verdi. Bakalım hangisi seçildi. Yes, bizim istediğim, benim istediğim seçildi. Şimdi iki bir. Şimdi başlayacak oyun ve başladı. Paramız niye bu oyunda? Oyunu kuran kişi paramızı az vermiş.
Ha, bizim bak Ali Türk bazıları, bunlardan hangisiyse artık. Bayrak kapmacaya girdim arkadaşlar. Bayrak kapmaca normalinden daha eğlenceli. Biz neyiz? Ha, polis. Şimdi bak şimdi. Süleyman, Süleyman'ı öldürdüm. Arkadaşlar vuruyorum, hasar yemiyor. İkisi de öldü, tamam. Şimdi biri var mı burada? Bakalım bakalım. Oğlum bizim adam, bizim adam mı? Yok. Yok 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 değil, bizim adam değil. Ya kolsuzum ya. Aldım arkadaşlar bayrağı. Eagle'ı da öldürdüm, gidiyoruz. Git git git, koş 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 koş. Arkadaşlar götürüyorum bayrağı. Yeneceğiz. Yeneceğiz arkadaşlar onları. Anam oraya lan çık. Yanlışlıkla şey video yerine tıkladım. Hop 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 hop. Getiriyorum bizim bayrağın yanına beyler. Hoppa, mavi takım kazandı. Wow, pat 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 pat. Şimdi yeni silah olarak ne alalım biliyor musunuz? Keskin nişancılara bir bakalım. Şunu alacağım. Scott. Of, Ali bana vurdu bir tane ama ben onu altmış vurdum ve öldürdük. Orada birileri var arkadaşlar. Orada bak bak bak. Of, bizim adam bayrağı almış, bizim eleman getiriyor. Beyler yardıma gelin, ben seni koruyorum. Koruyorum seni. Öl lan. Bunu da öldürdük. Yes. Yine kazandık. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun bu ya. V S gelmek isteyen gelsin bu arada. Yani V S'ye hiçbir zaman hayır cevabımız yok. Ge- gelen gelmek isteyen V S'ye gelebilir. Şunu alalım. Bu daha şey. Aha. Oo, sakin sakin sakin. Bu adam hile jo ne? Ardinal Joker'el ne? Adamın ismi çok garip. Süleyman. <laughs> Şimdi oğlum yanına aa, Farzan aldı. Şimdi buradan bence sniper değil bu sefer. Ee, ya da sniper alalım. S A W P alalım. A V M yani. Bakalım bakalım şuradan biri çıkar mı? Yok. Bakalım şöyle. Şurada bir yok. Bu Joker herkes temizliyor. Arkadaşlar öldü. Bu mermi biraz geç gidiyor. Neyse aha. Of, iki yüz on beş yedi Ali. Ah! Arkadaşlar Ali ölmedi mi? Arkadaşlar adamı öldürdüm. Adam beni nasıl öldürebiliyor? Hile var. Lan dur bak yine tıkladım. Arkadaşlar hile var ya. Adamı öldürdüm. Adam sonradan beni nasıl öldürebildi? Yorumlara yazın arkadaşlar ya. O adam beni nasıl öldürdü?
Allah Allah. Anam sen nereden çıktın Ali? Bak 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 bu bu. Ben bunu öldürdüm. Yeniden doğdu. Ama bak şimdi bak. Ama var ya. Hayır, kırmızı takım bizim bayrağımızı nerede aldınız ya? Baba baba duvar arkası yiyorum. Allah Allah. Şimdi şuradan. Nereye bakıyorsun oğlum, ben buradayım. Süleyman. İnşallah sol taraftan, şu an solumdan size, siz, biz, bize göre sol. Oradan inşallah bak. Şuradan kimse gelmez inşallah. Şu tarafa bakacağım biraz. Nerede, şurada adam var mı? Adam yok herhalde. Bak ben seni öldürüyorum, yine doğuyorsun ya. Öldürüyorsun kardeşim, yerinde kalk. Kalkma, doğma bir daha ya. Aha bizim adam bayrağı götürüyor. Vallahi bu adam hile. Ne bakıyorsun Ali? Oo, kalabalık yakalandık. Kalabalığa kaldık. Arkadaşlar durun şimdi. Hayırdır oğlum sana. Oğlum. Oh Ali. Hadi. Ha, doğmamış daha. Ali bıçak var elinde ve bayrağı aldık götürüyoruz. Ya Eagle. Arkadaşlar bu ne bir zormuş ya. <laughs> Çok zor. Ama Allah'tan on üç leşimiz var. İyi iyi. Şimdi bakın. Ee, bizon adamdır. Bizon adamdır, gerisi heyecandır. Şimdi arkadaşlar bizonu var ya, adamları kes, içinden geçeceğim bizonla. Kolum yok. Aha bizim bayrağı götürüyor. Berabere dedi çünkü bizim bayrağı götürdü. Bak bu Gardiner Joker A G M nokta com var ya arkadaşlar, o bence hile. Şöyle bir bakalım neredeler. Şurada biri, aha. Bizon. Vur vur vur. Vurduk arkadaş. Oha sen oraya nereden çıktın? Bak o Joker hile bence. Dur çıkalım. Lan çıkamıyorum. Çık. Lan çıksana. Hı. Selamın. Arkadaşlar ne oluyor? Selamun aleyküm. Süleyman. Kimse var mı orada? Tamam oradan gelsin. Bak Joker yine Joker. Arkadaşlar bu Joker hile ama yine de yeneceğiz onu. Deseyn oma dama do fişay. Bir de arkadaşlar şey, daha çok böyle videolar gelecek ve artık tek başıma değil. Onam Eagle ne yaptın? İki kişili arkadaşlar, iki ya da üç kişili videolar gelecek arkadaşlarla, bizim benim arkadaşlarımla beraber. Onlarla birlikte birkaç gün sonra ya da bir bir hafta sonra falan video gelir büyük ihtimal. Arkadaşlarla beraber. Ee, lan ha zaten aa, ne oldu? Ev sahibi oyundan anladı, oyun durdu, anladım. Neyse arkadaşlar oyun durmuş, adam gitmiş. Bu videoya güzel bir like sayısı ve abone bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bye.